Bir zamanlar üç kızı olan zengin bir tüccar varmış. Kızların en küçüğü güzellik olarak adlandırıldı. Kız kardeşler, herkesin favorisi olduğu için ondan hoşlanmadı. Bir gün baba şehre gidecekti ve kızlarına hediye olarak ne getireceklerini sordu. Büyük kız kardeşler değerli elbiseler ve süslemeler istediler ve küçük olan, dünyanın en güzeli olan kırmızı bir gül istedi. Tüccar düşünceli hale geldi. Ancak böyle bir çiçek bulmak için mümkün olan her şeyi yapacağına söz verdi. Ve yola çıkın. Baba en büyük kızları için çabucak hediyeler buldu, ancak en küçüğü için onları bulamadı. Tüccarın yolda karşılaştığı her gül, bir öncekinden daha güzeldi. Nereye bakıyorsa. Ve sonra yol onu yoğun bir ormana götürdü. Orası çok karanlık ve soğuktu. Aniden uzakta ışıklar belirdi. Yaklaşan tüccar, tamamı altın ve elmaslarla süslenmiş büyük bir antik kale gördü. Kapısına girerek mücevherlerle dolu bir salona girdi. Salonun ortasında bir masa olduğunu, üzerinde tabak olmadığını ve tüm tabakların gümüş ve altından olduğunu gördü. Ama kale boştu, kimse yoktu. Tüccar, sahibinin her an geleceğini düşündü. Bir, iki, üç saat bekledi, kimse gelmedi. Tüccar direnemedi ve masaya oturdu. Karnından yemek yiyen yaşlı adam yola çıktı. Sokak boyunca ilerleyen tüccar, eşi görülmemiş güzellikte bir gül çalısı gördü ve en küçük kızının isteğini hatırladı. Arabayı sürdü ve en güzel gülü aldı. Aynı anda şimşek çaktı, gök gürültüsü çarptı, bir kükreme duyuldu ve tüccarın önünde, sanki yerin dışındaymış gibi bir canavar ya da bir adam değil, bir tür canavar, korkunç ve tüylü. Tüccarın, sahibine misafirperverliği için teşekkür etmek yerine en sevdiği çiçeği seçmesi çok kızgındı. Yaşlı adam çok korkmuştu ve onu öldürmediği sürece her şeyi yapacağını söyledi. Böyle bir suç için, canavar kızlarından biriyle evlenmeyi kabul etti. Ama sadece babasına olan sevgisinden kendisi gelmek isteyen biri. Ve eğer kimse gelmezse, tüccara ölüm. Yaşlı adam kederliydi ve kızlarına veda etmek için eve gitmeye karar verdi. Vahşi bir canavar için hiçbirinden vazgeçmek istemedi. Atıma bindim ve eve gittim. Çocuklarla tanıştıktan sonra herkese hediyeler verdi ve maceralarını anlattı. Büyük kız kardeşler gençlere saldırdılar, derler ki, bu onun hatasıydı, babanın artık hayatıyla ödemek zorunda olduğu berbat bir çiçek sipariş etti.
Güzellik, babasının yerine canavara seve seve gideceğini söyledi. Ve böylece ertesi gün güzellik yola çıktı. At hızla kaleye geri dönüş yolunu buldu. Salona girdiğinde nefis şaraplar ve yiyeceklerin bulunduğu bir masa buldu. Güzellik, canavarın onu yemek istediğini düşündü, bu yüzden onu besliyor. Akşam yemeğini yediği anda bir kükreme duyuldu ve sanki yerin altından gelmiş gibi korkunç ve tüylü bir canavar belirdi. Ve canavar, güzele, kendisi buraya kendi iradesiyle geldiğinden beri, onun iyi bir kalbi olduğu anlamına geldiğini söyledi. Ve böylece canavar da ona karşı nazik olacak. Ve bu sözlerle canavar ortadan kayboldu. Sabah uyanan Bititi yürüyüşe çıkmaya karar verdi. Odalardan birine girdiğinde masanın üzerinde bir yazı gördü. Güzellik ne isterse yapacağım. Kız, her şeyden sonra canavarın nazik olduğunu ve muhtemelen onu yemeyeceğini düşünüyordu. Böylece uzun bir süre yaşadılar, canavar güzele çok iyi davrandı ve tüm arzularını yerine getirdi. Bir gün kız, babasının hasta olduğunu hayal etti. Onu gerçekten ziyaret etmek istedi. Güzel, canavardan gözyaşı dökerek gitmesine izin vermesini istedi ve kesinlikle geri döneceğine söz verdi. Canavar özgür olduğunu ve istediği zaman geri dönebileceğini söyledi. Ertesi gün güzellik en pahalı kıyafetlerini giydi ve babasının yanına gitti. Kızının sağ salim olduğunu görmekten çok mutluydu. Kız kardeşleri koşarak geldi ve daha da güzelleştiğini, hatta bir kraliçe gibi giyinmiş olduğunu gördü. Bir hafta sonra Bititi, canavarın parkta çimlere uzanıp ölmekte olduğunu hayal etti. Korku içinde uyandı ve acilen geri dönüp onu iyileştirmeye karar verdi. Kız kaleye yaklaştığında, canavarın cansız bedenini çimenlerin üzerinde gördü. Kalbi merhametle kırılıyordu. Güzellik gözyaşlarıyla ona koştu ve onu öptü. Ve aynı anda şimşek çaktı, şimşek çaktı, tüm kale parlak bir ışıkla aydınlatıldı ve her yerde müzik çalındı. Canavar ortadan kayboldu ve onun yerine en çekici prens çimlerin üzerine uzandı. Beauty'ye bu kötü perinin onu büyülediğini ve genç güzel bir kız ona aşık olana ve evlenmek isteyene kadar onu bir canavara dönüştürdüğünü söyledi. Güzellik ona elini verdi ve kaleye gittiler. Ertesi gün, güzel ve prens evlendi ve sonsuza dek mutlu bir şekilde iyileşti. İyi bir kalp kötü bir büyüyü bu şekilde bozabilir. Bir zamanlar uzak bir diyarda bir prens varmış. Evlenme zamanı geldi. Kral, oğlunun gerçek bir prensesle evlenmesini istedi. Kraliçe oğluna sadece kralın ve kraliçenin kızı olmasını değil, aynı zamanda onun nazik, zeki ve zarif olmasını diledi.
Ve kendisi de kalbinin emirlerini takip etmek istedi. Prens gelini aramaya gitti. Birkaç günlük yolculuktan sonra en yakın krallığa ulaştı. Yerel kral kibar ve yakışıklı prensi severdi. Ve onu kızına götürdü. Prenses çok güzeldi. Fakat onunla konuştuktan sonra, prens onun çok aptal olduğunu anladı ve onunla konuşacak hiçbir şey yoktu.
Goodbye.
Özür diledi, hoşça kal dedi ve yoluna devam etti. Bir sonraki krallıkta, kral ve kraliçe genç prens tarafından büyülendi ve onu hemen kızlarıyla tanışmaya davet etti.
Okay.
Onu prensesin yemek yediği yemek odasına götürdüler. Genç adam selamladı ama kız ona bakmadı bile. Akşam yemeği konusunda çok tutkuluydu.
Okay.
Prens, prensesin onu umursamadığını düşündü.
Goodbye.
Veda ederek bu krallığı da terk etti. Prens, sevgilisini bulmak için tüm dünyayı dolaştı. Çok uğraştıktan sonra uygun bir gelin bulma umudunu kaybetti. Kral ve kraliçe bu konuda çok endişeliydi. Yine de oğullarının yanlış kızla evlenmediğine sevindiler. Bir gece şiddetli bir fırtına başladı. Bir kova gibi yağmur yağdı, şimşekler çaktı ve gök gürültüsü gürledi. Prens uyuyamadı, şimşek çakmalarını izledi ve prensesini hayal etmeye devam etti. Aniden kapı çalındı. Prens açıldığında eşikte genç bir kız duruyordu. Her tarafı yağmurda sırılsıklam olduğu için şiddetle titriyordu. Zavallı kız, bu şiddetli havanın ortasında yalnızdı ama yağmurda bile çok tatlı görünüyordu. Ormanda kaybolduğunu ve evin içinde ısınmasını istediğini söyledi. Prens zavallı kıza acıdı ve eve girmesine izin verdi. Onu oturma odasına götürdü ve şöminenin önüne oturdu. Kız, uzak bir krallıktan bir prenses olduğunu söyledi. Saldırıya uğradılar ve ailesi onu iki askerle kaleden dışarı çıkardı. Ancak fırtına sırasında kayboldular ve prenses yalnız kaldı. Kraliçe için buna inanmak zordu ama kızı böyle havalarda dışarı atamazdı. Prens oturma odasına girdiğinde kraliçenin verdiği kuru ve temiz elbiseyi çoktan giymişti. Şimdi göz kamaştırıcı görünüyordu. Prens gözlerine inanamadı. O aşık oldu. Ancak babasının emriyle gerçek bir prenses değilse bir kızla evlenemez. Kraliçe prensin aşık olduğunu fark etti. Ona güven verdi ve misafirlerinin doğruyu söyleyip söylemediğini nasıl öğreneceğini bildiğini söyledi. Kraliçe genç kız için hazırlanan misafir odasına gitti ve yatağının altına küçük bir kuru bezelye koydu. Üstüne altı şilte daha koymasını emretti. Yakında kız odasında yatmaya gitti. Ertesi sabah herkes hevesle prensesin uyanışını bekliyordu. Ve uyandığında kraliçe o gece nasıl uyuduğunu sordu.
Kız, gece için çok minnettar olduğunu ve dışarıda yağmurda çok daha kötü uyuyacağını söyledi. Buna rağmen çok kötü uyudu ve yeterince uyumadı. Ve şimdi sanki bir taş üzerinde uyuyormuş gibi sırtı ağrıyor. Kraliçenin beklediği cevap buydu. Yedi yatağın altına gizlenmiş bezelyeyi sadece bir prensesin hissedebileceğini biliyordu. Bunu duyan ve kızın gerçek bir prenses olduğunu öğrenen prens, krala onunla evlenmek istediğini söyledi. Kral ve kraliçe, oğulları ile prensesin evliliğini mutlu bir şekilde kutsadılar. Prens, kızdan krallığındaki savaş bitene kadar sarayda kalmasını istedi. Ve kendisi de ülkesini kurtarmak için birliklerini gönderdi. Yakında evlendiler ve sonsuza dek mutlu yaşadılar.